Ne para, ne puldur değeri katan. Ne makam, ne koltuk yükseğe atan. Bir gönül bağı ki muhabbet kokan. Sen lale de ben gül açalım gitsin. Eylese açgözlü dünyayı talan, ne esbab ne handır insana kalan. Bir gönülden fazla gayrısı yalan, sen sevda de ben aşk içelim gitsin. Üç günlük dünyaya saray kuranlar, dilde çok, gönülde yok ki kurarlar. Aklı ziyan edip gönlü kıranlar. Sen izan, ben idrak saçalım gitsin. Giresuni, iğne çuvaldız hani, göklerde parlayan o yıldız hani. Belki insandır, o fani kız hani. Sen Adem, ben toprak, göçelim gitsin. Eser Hatice Satgün.